Evet arkadaşlar, bir YouTube kanalıma da hoş geldiniz. Bu Almanya'daki rüzgarlardan dolayı bakın size ufak bir video çekmek istedim. İlk önce Güray Teksin'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bakın arkadaşlar, rüzgar öyle bir şiddetli ki burada benim evin, e, benim ev şu arkada oluyor ileride. Şöyle size göstereyim dedim. Burada nasıl ağacı köklemiş, nasıl bir rüzgar var, siz kendiniz görün. Bakın. Her şey dört dörtlük görünüyor. Yani kendiniz görün dedim. Canlı canlı. Bakın. Görüyorsunuz. Yani bu da sadece bir tarafı. Burada çocuk parkı falan var. Ben şöyle size dedim göstereyim. Yani bu şiddetli rüzgar Almanya'da nasıl ortalığı kasıp kavurdu. Bakın binanın karşısı. Bu iki gün, üç gün önce böyle bir şiddetli rüzgar vardı. O yüzden oldu. Şu karşı daire de boş. Oturmak isteyen olursa gelsin otursun. Neyse şaka bir yana da dediğim gibi arkadaşlar. Çok felaket bir durum. Şöyle bir göstereyim size dedim. Burası Landsberger Allee oluyor. Landsberger, burada oteller çok. Evet, hep aile geliyor ya buraya. Burada bir rahat bir şey yapmaya çalışırsan yapamazsın. Şöyle size göstereyim dedim. Hep böyle trenler falan her şey geçiyor. Ufak bir video çekeyim dedim, göstereyim size. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki YouTube kanalıma bekliyorum. Bay bay.